Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek arkadaşlar kartlarımızı açmak istiyoruz. Neden? Hepimize şifa olsun diyerek ve öyle de oldu diyelim. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündeminde neler var onlara bakalım. Daha sonra ne zaman bu videoya denk gelirseniz o an için tam şu an sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor onu bilmiş olacaksınız. Kolektif enerji için okumayı açalım diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar, aklımızdaki kişinin tam şu an gündeminde neler var? Hayatın içerisinde neler yaşıyormuş? Önce onlara bir bakalım. Evet. İçe dönüş yaşadığı bir durumu var. Kafa karışıklığı var aynı zamanda. Ne ile alakalı? Duygu durumuyla alakalı. Kafası karışık şu an aklınızdaki kişinin. Bazı şeylere de farklı açıdan bakıyor. Şöyle ki farklı açıdan aslında çok rahat görünüyormuş gibi gelse de uzaktan bakanlara kesinlikle rahat bir enerji de değil. Yine bir gözü açık gibi bir düşünceler içerisinde bir beklemesi var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Ve duygusal durum olarak da melankolik enerjilerde kafa karışıklığı yaşıyordu ve burada da bir üçüncü durum engelini verdi arkadaşlar. Şimdi söylediğimiz gibi içsel bir arayışın içerisinde aslında aklınızdaki kişi. Şöyle bir bakalım. Evet, sessizlikte acı çekiyor dedi. Bu kadar güzel örtüşür mü arkadaşlar? Enerjinize sağlık. Bakın sizin enerjinize açılan kartlar bunlar. İçine dönüp bakıyor demiştik. Orada sessizlikte acı çektiğini, neden? Kafa karışıklığı yaşadığını ve hiçbir şeyin sorumluluğunu alamadığı için aslında hiç kimsenin ya da hiçbir şeyin diyelim gündeminize göre alın. Şu an her ne kadar rahat görünüyorsa da diye demiştik dikkat ederseniz. Orada diyor ki evet şu an kendime güvenim yok. Konu neyle ilgiliyse bir şeyin içerisinde, güvensizlik içerisinde aslında o nedenle bazı şeyleri zamanı ertelemeye ve düşünmeye almış. Duygusal olarak da baktığı zaman ikili ilişkiler aslında arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Duygu durumuyla alakalı melankolik enerjiler çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Gerçekten depresif bir yapısı var ama bir umut ediyor aslında. Ve evet arkadaşlar, üçüncü durum engelinde aklınızdaki kişi Üçüncü kişi aranıza girmiş. Şimdi durumunuza göre alın. Ya o sizi kıskandı arkadaşlar ya da siz onu kıskandınız diyelim. Gündem enerjisinde böyle bir durum söz konusu olmuş. Aranıza üçüncü durumlar girmiş. Üçüncü durumlar bir partner enerjisi olabilir. Ailesiyle alakalı bir mevzu olabilir veya arkadaşları. Siz kıskandıysanız bunlarla alakalı olabilir ya da ex partner ile görüşmüş olabilir. Hayatında başka bir yeni bir partner varsa onunla alakalı bir kıskançlık ve aldatma enerjisi çalışmış. Şu an kişi gündeminde bununla ilgileniyor. Üzerine basa basa söylüyorum. Siz onu kıskanıyorsunuz ya da o sizi diye verdi. Şu an an enerjisinde aklınızdaki kişinin içinde bulunduğu durum. Evet, bazı şeyleri hak ettiğini söylüyor. Evet, yani olması gereken oldu diyor. Kafa karışıklığından dolayı farklı alanda kullandım enerjilerimi. Evet, bazı şeyler için de şu an sadece düşünüyorum, yapacağım da çok bir şey yok diyor. Şöyle ki yok, güvenini toplamam lazım. Bunda bir kere kendini olan bu iki durum arasında kalmakla alakalı bir güvensizlik enerjisine bürünmüş ve şu an sadece duruyor demiştik. Hatta düşünüyor farklı açıdan diye. Umut ediyor'nun üzerine de Osho çok güzel anlattı. Umut ediyor, dua ediyor bu melankolik enerjilerden çıkmak için. Aklınızdaki kişi iki durum, iki yol, iki kişi arasında kalmış diyor Osho ve başarısızlık. Evet, yani kendini çok başarısız hissettiğinden bahsediyor. Her anlamda bu üçüncü durum engelleriyle alakalı da ilişkide de kesinlikle çok başarısızlık yaşadığı, bundan dolayı üzgün olduğunu söylüyor kendi gündeminde arkadaşlar. Peki diyeceğiz ki kendi gündemi bu, bakalım bu siz misiniz tabii, buna bakacağız ama sizinle ilgili önce bir ne düşünüyor diyeceğiz, daha sonra ne hissediyor diyeceğiz. Düşüncelerinde sizinle ilgili an itibariyle zamansız zamanı ne zaman bu videoya denk gelirseniz zihninde neler varmış. Bakın şimdi bazı konularla alakalı tamamlanma yaşayacak. Bir taraftan uzaklaşacak arkadaşlar. Size diyor ki bir karar verememiştim ama artık benim kararım net. Ne ile alakalı kararım net? Diyor ki seni özlüyorum, ben fark ettim. İki seçenek, iki durum, iki yol arası dediğimiz gibi başka bir partner, Aile engeli veya kişinin kendine olan engeli de olabilir durumunuza göre. Veya bir arkadaşı engellemiş olabilir. Söylediğim gibi ama ben seni özlüyorum diyor. Bakın zihinde bazı şeylerin muhakemesini de yaptım kafamda. Aklınızdaki kişi evliyse arkadaşlar, böyle bir gündemi varsa mahkemeyle alakalı ondan sonra yeni başlangıçlar der. Böyle bir durumu yoksa kişinin başka bir durumla alakalı da mahkemelik süreci olabilir. Orası kafasını karıştırıyor olabilir. İşiyle gücüyle alakalı birkaç seçenek söyleyeceğim. Uyumlanmanız açısından ondan sonra bir yeni başlangıç. Ya da dediğim gibi sizi özlediğini zaten söylüyordu. Kafasında bazı şeylerin muhakemesini yapıp sizinle yeni başlangıçlar zihin şu an çalıştırıyor. Özellikle söyleyeceğim. Ex partneriniz olabilir arkadaşlar. Şu anda ayrılık yaşadığınız, ayrıldığınız veya aranızda küslük, net ayrılık olmasa da bir gelgitli enerjiler de varsa ya da ilişkiniz sizin istediğiniz seviyede değilse, bir türlü yukarıya doğru çıkamıyorsa bu açılım hepinizi kapsıyor arkadaşlar. Evet. Hayatın içerisinde maddi manevi bir refahatla da tamamlanmak istediğini söylüyor dünya döngüsü içerisinde aslında. Bakın burada bir aşıklar kartını verdi. Bazen şartlar değişkenlik gösteriyordu. Bir karar verememiştim. Kafa karışıklığı yaşadım ama ben senle uyumu yakaladığımı ve sana aşık olduğumu fark ettim diyor aklınızdaki kişi. Özlediğini özellikle söylemişti. Hatta bu ilişkiyi bir çok arkadaşınızın da veya bir bildiğinden de bahsediyor ve bu artık bu özlemim o kadar fazla ki insanlara bunu anlatıyorum, anlatma ihtiyacı da duyuyorum diyor. Şu süreçte eğer aklınızdaki kişiden herhangi bir iletişim, haberleşme gibi bir durumunuz yoksa demiştik ki bazı şeylerin kafada muhakemesini yapıyor veya gerçek bir mahkemesi var. Orada bir şu an duygusal bir çekilmesi var kişinin, kafada bazı şeylerin muhakemesini yapıyor. Ama bakın yeni başlangıçlar da zihinde ne verdi arkadaşlar? Bakın kutlama da sevinin, yani kupa üçlüsü verdi. Yeni başlangıçlara kesinlikle sizinle arkadaşlar bir şeylerle mücadele edip başlayacağını söylüyor. Bakın bir kutlama enerjileri dedi. Ve bu sefer bu ilişki sizin istediğiniz gibi olacak diyor aklınızdaki kişi. Zihin çok güzel çıktı. Hem yeni başlangıçlar, bakın şöyle söyleyeceğim, özellikle flört enerjisindesinizdir ve ilişki orada kopmuştur daha sevgili olamadan. Kesinlikle zihinde diyor ki biz sevgili olacağız veya sevgiliyseniz bir üst safhaya çıkamıyorsa evet biz oraya çıkacağız ve ben seninle yine çok güzel bir şeyi kutlayacağım diyor arkadaşlar. Peki diyelim ki Kişinin hislerinde ne var? Zihni çok güzel çıktı arkadaşlar. Sevindik şimdi. Gerçekten sevindik. Güzel anlattı. Bakın kalpte de diyor ki ben bencillik yapıyorum, farkındayım. Mevcut durumumu terk etmekte bazen sıkıntı yaşıyorum. Bulunduğum yere bağlıyım. Dediğimiz gibi üçüncü durumlarla alakalı ama kendime de çok öfkeleniyorum. Bu durum beni diyor çok mutsuz ediyor ve sen zannediyorsun ki diyor ben sana karşı bu tutumum istemiyorum veya engelliyseniz arkadaşlar telefon engeli de olabilir, sosyal medya olabilir. Dediğim gibi üçüncü durum engellerinden kaynaklı ben istemiyorum diye düşünüyor olabilirsin. Hayır, benim bir gözüm açık aslında. Kendime öfkeliyim, bencilliğimden vazgeçemediğim için, tutumda yerimde yer değiştiremediğim için bir haksızlığa uğratıyorum seni, farkındayım diyor. Ama arkadaşlar müthiş, ama eylemlerin en büyüğüyle ben bu durumu kesinlikle toplayacağım diyor arkadaşlar. Güzeldi gerçekten. Hem bencil tutumu içerisinde olduğunu, hem o konuyu kapatmak istediğini, kendine çok öfkeli olduğunu, duygu durumuyla alakalı aslında şu an sizi istememesine alakalı değil, haksızlık yaptığını farkına olduğu için aklınızdaki kişi çok büyük bir plan kurduğundan bahsediyor. Bakın eylemlerin en büyüğüyle iletişime ve fırsatlara kendiliğinden yaratacağını söyledi aklınızdaki kişi. Şimdi ne demiştik? Evet. Çok güzeldi arkadaşlar gerçekten. Ben bir şeyleri neyi kurban ettiğimi de etmem gerektiğini de fark edememiştim aslında bugüne kadar diyor. Ama bencil tutumumdan orayı bir sıfırlamam lazım. Bunu farkındayım. Benim bu tutumum seni mutsuz ediyor. Bunu fark ettim diyor kalpte bakın. Öfkeli geçmiş konuları kapatmak istiyorum. Kendime öfkeliyim. Daha pozitif, daha güzel hareketler edeceğim diyor arkadaşlar. Hislerinde bakın. Düşüncelerini okumuştuk değil mi? Şimdi hislerini okuyoruz kişinin, muhteşem de örtüştürüyor. Evet bakın, her ne kadar istemiyor gibi görünse de demiştik değil mi? Kendini öyle ifade etmişti. Ben senin aslında gölge gibi peşindeyim diyor. Haksızlık yaptığımda farkındayım. Evet, sana anlatmak istediklerim var. Bunu nasıl ifade edeceğimi de bilmiyorum. Çünkü yaptığım haksızlık gerçekten büyük diyor aklınızdaki kişi. Ama boğaz çakrası bakın önemlidir biliyorsunuz. Boğaz çakrasında anlatmak istedikleri bir şeyler boğazında düğüm düğümdür ve orada bir zorluk çekiyor çünkü farkına. Özellikle haksızlığın üzerine verdi çünkü diyor ki bir gücümü toplayayım, manevi olarak da bir gücümü toplayayım. Üçüncü durum engellerini çok fazla yarattım senin üzerinde. Haksızlık yaptım evet, bir toparlayayım kendimi, merak etme diyor. Eylemlerin en büyüğüyle sana geleceğim diyor arkadaşlar.
Güzel. Hadi bakalım. Hisleri bu şekilde çıktı ve bunu hayal ettiğini, evet o hoş olan istedik destek hayal ediyorum diyor. Evet. Ruh bakın öfkesine hakim olmaya çalıştığından bahsediyor. Aslında kişi kendine öfkesini törpüleyemiyor şu an. Ona hakim olmaya çalışıyorum. Ne kadar değerli olduğunu şimdi anlıyorum diyor. Benim ruh halim istemiyor gibi değil aslında. Sana verdiğin, senin bana verdiğin değeri yeni fark ediyorum. Bundan dolayı zaten bir ego çatışması yapıyorum. Aslında sana bana verdiğin değeri sana vereceğim diyor arkadaşlar. Dediğim gibi güzeldi. Bakın ego demiştik değil mi? Evet. Haksızlığını şöyle bir an önce anlatmak istiyor Boğaz çakrasında. Çünkü diyor ki ego yapıyorum aslında, onu bir elden bir geçirmem lazım. Ego durumunu kapatmam lazım artık. Çünkü sana değer verdiğimi, bakın bir köklenmeden bahsediyor. Ektiğimi biçeceğimi biliyorum diyor. Ama söylediğimiz gibi oradan da çıkacağını söyledi. Yani ego yaptığını özellikle size anlatacakmış aklınızdaki kişi. Ve geçmişte yapılan şeylerden kaynaklı olarak özellikle hani bizde bir kelime vardır, burnundan kıl aldırmaz. Aslında onu şu anda oynadığını da söyledi. Bunu da anlamış olduk. Evet, manevi gücünü toplayacaktı değil mi? Eylemlerin en büyüğüyle gelecekti. Evet, diyor ki arkadaşlar bu sefer bu şekilde geleceğim ve geçmişte nasıl başladıysak bu ilişkiye, ne kadar güzel enerjilerle başladıysak ben oradan devam edeceğim diyor arkadaşlar. Yani şu anki arzusuyla gündemine baktık değil mi? Zihninden de geçiyor. Daha doğrusu size karşı düşüncesi ne dedik anlattı. Dedik ki hislerinde ne var? Hisleri de toparlarsak aslında söylediğimiz gibi kesinlikle haksızlık enerjisinin farkına, bencilliğinden dolayı yer değiştiremediğinden dolayı sizi kırdığını da farkına. Bunu düzeltmek için elinden geleceğini yapacağını söylüyor geleni ve egosunun da kırılacağını bahsediyor. Çünkü söylediğimiz gibi haklılığınızı çok farkına. Ben bu kartların en fazla sevdiğim konusu şudur aslında açılımı. Boğaz çakrasıdır. Neden anlatmak istediğidir. Özellikle benim için çok önemli bir karttır bu kart arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin durumuna baktık. Güzel çıktı. Söylediğimiz gibi enerjileriniz güzel ama dediğim gibi eylemlerin en büyüğüyle gelmesi için bir kere bir kendine olan öfkesini dindirmesi gerekiyor. Onu özellikle söyleyeyim. An kartlarında böyle söyledi arkadaşlar. Biraz müsaade, biraz enerjinizi geri çekin diyelim. Hadi bakalım bir de ondan bir kart isteyelim. Mesela şu an size Bu açılımla alakalı, bu durumla alakalı mesela gündemde neler söylemek ister? Arkadaşlar dedi ki düşündüğünden çok daha fazlasın benim için, kendi değerini bil dedi. Vallahi çok da güzel söyledi. Evet, eğer kolektif enerjisinde onun için değersiz miyim, önemsiz miyim diye düşüneniniz varsa ki öyle de düşünürüz aslında. İlişkiler biraz sekteye uğrayınca bir de biraz bağlılık çalıştırdıysak, ama dedi ki bakın bu açılımda düşündüğünden çok daha fazlasın benim için. Kendi değerini bil dedi. Kartlar güzel söyledi ya, değil mi arkadaşlar? Bunu da ne yapalım? Abonelerimize, yeni gelen bütün denk gelip kanalıma dinleyenlere, beğenenlere, özellikle tabii ki arkadaşlar herkese ama abonelerime özellikle bu açılımı armağan etmek istiyorum. Beğenin ellerinizle beğenin ellerinizle şifa bulsun diyelim arkadaşlar. Özellikle söyleyeceğim. Evrende bakın alma verme dengesi var. Biz bütün tarot okuyucuları bunları özellikle söyleriz. Birçok arkadaşlarımı dinliyorsunuzdur, seyrediyorsunuzdur. Alma verme dengesi denen şey önemlidir. İlişkide olduğu gibi. Şimdi burada bir hizmet veriliyor değil mi? Bu bir verme dengesi, alma verme. Siz de bundan bir rehberlik alıyorsunuz. En azından uyumlanıyorsunuz, seyrediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buna sadık kalmak lazım. Enerjilerimizin uyuşması lazım. Alma verme dengesi çok önemli. Ayrıca bir de ne yapıyoruz? Şifa enerjisi. Bakın kaç kişi şu an bu videoyu dinleyen herkes ne diyor? Şifamıza, değil mi? Şifa bulalım diyor. O nedenle alma verme dengesini de sağlayalım. Olur mu arkadaşlar? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını Hulusi kalbini niyet ederek açtık kartlarımızı ve öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bütün herkese hediyem olsun bu açılım.